Her yıl biraz daha ben oluyorum ve bugün o yolculuğumun otuz birinci basamağındayım. Sevinçlerimle, üzüntülerimle, heyecanla atan kalbim ve zaman zaman korkularımla, hayal kırıklıkları, nefes kesen mutluluklar, hepsiyle buradayım. Varoluşumun otuz birinci yılı. Her geçen gün içimde saklı kalan yönlerimi fark ediyorum. Kendimi duymayı, kendimle barışmayı öğreniyorum. Gerçekten büyümek tam da buymuş. Bu yılda hayat bana şöyle dedi. Sen planlarını yap, ben sana anda kalmayı öğreteceğim. Ve öğretti. Zorlandım ama çok güzel anlar da yaşadım. Ve her şeye rağmen iyi ki dedim. Artık biliyorum. Hayat iniş çıkışlardan ibaret ve ben yaşadıklarımı kabul edip yeni güne tebessümle başlamayı öğreniyorum. Sevmek bu hayattaki en kıymetli duygum. Ailem, arkadaşlarım, doğa ve gözümün içine bakan yüzlerce çocuk benim enlerim. Bir de mutfağım var. Yemek yapmayı da yemeği de çok severim. Bilen bilir. Ve ben çok şanslıyım. Sevgiyle büyüdüm. Hayatımı paylaşan sevgi dolu bir eşim var. Yanımızda olup kalbimize dokunan sizler. İyi ki varsınız. Hoş geldin yeni yaşım. Yeni benliklerde, yeni duygularda buluşmak üzere.